Geçelim. Dördüncü etkinliğimiz. Aşağıya okuduğunuz şiiri yazınız. Şiirin devamına paylaşmayla ilgili bir dörtlükte siz yazınız. Kalemi ve silgiyi kağıdın yüzeyine fazla bastırmayınız. Karalamalar yapmadan sayfa temizliğine dikkat ederek yazınız. Şiiri yazdığınız dörtlükle birlikte arkadaşlarınıza okuyup sınıf panosunda sergileyiniz. Evet, şimdi siz de şiiri yazacaksınız. Ben buraya yine ekledim. Kendi el yazınızla yazacaksınız siz. Bu boşluğa ben kendi dörtlüğümü de ekledim. Siz de bu dörtlükten esinlenerek kendi dörtlüklerinizi yazabilirsiniz. Tekrar okuyalım. Paylaş dedi babam. Paylaş dedi babam, ekmeği, suyu, sevgiyi, dostluğu, kuşlarla, ağaçlarla. Paylaş dedi babam, sevinci, kederi, mutluluğu bütün çocuklarla. Biz kendi dörtlüğümüze devam edelim. Ben devam ettim, yazdım. Paylaş dedi babam, denizi, toprağı, ağacı, ormanı tüm canlılarla. Evet, bu şekilde bitirdik. Siz de kendi dörtlüğünüzü yazın ve sınıf panosuna asın. Evet çocuklar, etkinliğimiz burada bitti. Kanalımıza abone olarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Abone oluyoruz ve bütün bildirim zillerini açıyoruz ki bir sonraki videomuz geldiğinde, hazır olduğunda siz de oradan hızlıca ulaşabilin. Etkinliğimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.